Bir yanına da keten ekeyim. Bir yanına da keten ekeyim. Hoca her zaman tıraş olduğu berberin dükkanına vardığında ustanın gelmediğini görür. Fakat tıraş da olması gerekmektedir. Ne yapsın? Kalfanın koltuğuna oturur. Kalfa hocanın yüzünü şöyle güzelce sabunladıktan sonra usturayı her kullanışından sonra kopardığı pamuğu hocanın yüzüne yapıştırır. Bir pamuk, iki pamuk derken hocanın bir yanağı bembeyaz olur. Yüzünün kesilmesine daha fazla dayanamayan hoca koltuktan kalktığı gibi cübbesini giyer ve kavuğunu başına geçirir. Bu durum karşısında şaşıran kalfa, "Hocam nereye böyle, daha tıraş bitmedi" deyince hoca, "Aman oğlum, görmüyor musun? Yüzümün bir tarafına pamuk ektin, izin verirsen öbür yanına da ben keten ekeyim" der ve yavaş yavaş berber dükkanından ayrılır. Bir yanına da keten ekeyim. دعني أزرع الكتان في الجهة الأخرى. Hoca her zaman tıraş olduğu berberin dükkanına vardığında ustanın gelmediğini görür. Fakat tıraş da olması gerekmektedir. عندما وصل الخوجة إلى دكان الحلاق الذي يحلق عنده دائما، رأى أن الحلاق لم يأتي، ولكن كان عليه أن يحلق. Ne yapsın? Kalfanın koltuğuna oturur. لم يكن لديه خيار، فجلس على كرسي مساعد الحلاق. Kalfa hocanın yüzünü şöyle güzelce sabunladıktan sonra usturayı her kullanışından sonra kopardığı pamuğu hocanın yüzüne yapıştırır. بعد أن غسل وجه الخوجة بالصابون جيدا، ألصق القطن الذي يقطعه على وجه الخوجة. Bir pamuk, iki pamuk derken hocanın bir yanağı bembeyaz olur.
قطنة قطنتين وثم أصبح خد الخوجة أبيضا. Yüzünün kesilmesine daha fazla dayanamayan hoca koltuktan kalktığı gibi cübbesini giyer ve kavuğunu başına geçirir. الخوجة الذي لم يتحمل أن يجرح وجهه أكثر لبس جبته ووضع قبعته بعد أن وقف من الكرسي. Bu durum karşısında şaşıran kalfa, "Hocam, nereye böyle? Daha tıraşın bitmedi." المساعد الذي تفاجأ بهذا الحدث قال: إلى أين يا خوجة؟ لم تنتهي حلاقتك بعد. Deyince hoca, "Aman oğlum, görmüyor musun? Yüzümün bir tarafına pamuk ektin, izin verirsen öbür yanına da ben keten ekeyim." الخوجة أجاب: يا بني، ألا ترى أنك زرعت قطنا في جهة من خدي؟ دعني أزرع الكتان في الجهة الأخرى. Der ve yavaş yavaş berber dükkanından ayrılır. وخرج من دكان الحلاق ببطء. Bir yanına da keten ekeyim. دعني أزرع الكتان في الجهة الأخرى. Hoca her zaman tıraş olduğu berberin dükkanına vardığında ustanın gelmediğini görür. Fakat tıraş da olması gerekmektedir. عندما وصل الخوجة إلى دكان الحلاق الذي يحلق عنده دائما، رأى أن الحلاق لم يأتي، ولكن كان عليه أن يحلق. Ne yapsın, kalfanın koltuğuna oturur. لم يكن لديه خيار، فجلس على كرسي مساعد الحلاق. Kalfa hocanın yüzünü şöyle güzelce sabunladıktan sonra usturayı her kullanışından sonra kopardığı pamuğu hocanın yüzüne yapıştırır. بعد أن غسل وجه الخوجة بالصابون جيدا، ألصق القطن الذي يقطعه على وجه الخوجة. Bir pamuk, iki pamuk derken hocanın bir yanağı bembeyaz olur. قطنة قطنتين وثم أصبح خد الخوجة أبيضا. Yüzünün kesilmesine daha fazla dayanamayan hoca koltuktan kalktığı gibi cübbesini giyer ve kavuğunu başına geçirir.
الخوجة الذي لم يتحمل أن يجرح وجهه أكثر لبس جبته ووضع قبعته بعد أن وقف من الكرسي. Bu durum karşısında şaşıran kalfa, "Hocam nereye böyle, daha tıraşın bitmedi." المساعد الذي تفاجأ بهذا الحدث قال: إلى أين يا خوجة؟ لم تنتهي حلاقتك بعد. Deyince hoca, "Aman oğlum, görmüyor musun? Yüzümün bir tarafına pamuk ektin, izin verirsen öbür yanına da ben keten ekeyim. الخوجة أجاب: يا بني، ألا ترى أنك زرعت قطنا في جهة من خدي؟ دعني أزرع الكتان في الجهة الأخرى. Der ve yavaş yavaş berber dükkanından ayrılır. وخرج من دكان الحلاق ببطء.